Arkadaşlar hepinize merhaba, YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok istenilen serimin devamını getiriyorum. Sadece bir videom var, seri demeyeyim ama olsun. Ne videosu? Kışkırtma videosu yine çekiyorum. Bir önceki videomun özetini koyarım belki şimdi. O videom <laughs> gerçekten o da çok eğlenceliydi ama kışkırtma videosu Ece'ye yapmıştım. Bu sefer de arkadaşlar Beyza'ya yapıyorum. O da benim bir kankam. Biz böyle birazcık tartıştık ama ben onu sonradan bana dedi ki özür dilerim. Ben de tamam affettim. Ben onu sürdürdüm. Ben de böyle bir video çekmek istiyordum. O yüzden böyle yaptım. Kusura bakma. Şimdi yani böyle ben bayağı şey yaptım. Dedim ki sen çok abarttın. Çok kötü birisin falan falan dedim. Sonra hala arkadan çıkartmadı. Ben de dedim ki onu çekmeyeyim. Sonra kızdırdım bayağı. Şimdi çekeyim dedim. Evet, yanıma geldi şimdi. Bana Defne diyor bu arada. Kusura bakmayın. Şimdi <laughs> ne diyoruz? Evet. Yanımda İnci de var bu arada. İnci de benim bir kankam. Şimdi ben şey yazayım. Beyza. Ben seninle bir şey konuş. Bir saniye yazamadım. Konuşacağım, gelir misin? <laughs> Bakalım ne diyecek. Aa, tipe bakın ya. Gel. Bir tane motor alalım. Götürüyor bizi, götürüyor olsun. Senin yanına geliriz şu an. Diğer geliriz. Heh, şimdi. Dur tamam. Gel. Şimdi ben tık katlanan seni sevmiyorum. Çok kötü birisin. Senden nefret ediyorum. Bana bir daha kanka deme. <laughs> <laughs> Dur. Daha bitmedi. <laughs> Sen herkesi satıyorsun. Evet, <laughs> yanına gidiyoruz. Gidiyor. Gidiyor, gidiyor. Video çok kısa oldu ama sürdürmem gerekiyor. Beyza bir dur ya. Sen de ne şeysin? Ben olsam iki laf eder giderdim ya. Ne kadar kız çok şey. Direkt. Ay üzüldüm. Neyse oyun oynasın. Ben gidiyorum yazacağım. Ben gidiyorum. Şimdi evine gitsin o. Biz şurada Eylül kim, yanıma biri geldi. Arkadaşlar sanki şimdi biri beni banlayacak gibi oldum. Dur filan dedi. Ben de o yüzden şimdi çıkıp giriyorum. Şimdi oyuna geri geldim. Onun evini bulalım. Bakalım bakalım. O sarı saçlıydı sanırsam, bilmiyorum, hatırlamıyorum çok. Bu, evet bu. Papa, ha bu değil. Bu da değil. Arkadaşın ismi ne ki? Hastanenin önüne gel bir saniye. Hastanenin önündeler galiba. Bir saniye. <laughs> Ya orada. Ağlıyor. Aa. İnanamıyorum. <laughs> Defne beni sat. Pis kız. Seni artık sevmiyorum dedi. Zaten sevmiyorum. Seni zaten sevmiyorum. Evet öyle. Ama iyi canı kızdırdım kızı. Çok kötü ağlıyor, söylesek mi? Hadi artık gerçeği açıklayalım. Beyza aradım. Sana son bir şey diyeceğim. Sana güzel bir kışkırtma videosuyla Sana şimdi ben artık ağlamayacağım. <laughs> İnci de biliyordu. Ya Rabbim ya, ağlıyor. Öyle bir daha. Ay çok komikti. Allah. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar ben bunu dövebilir miyim diyor. Yarabbim yardım et. Geliyor. Dur. Gelme. Ne çok kötü. Vay. Allah. <laughs> Bu arada ekran bozuldu bir saniye. Oyundan çıktım korkudan. Lan beni öldürmeden kaçtım. <laughs> Hala yes diyor. Kız öyle bir kışkırttım, hala yes diyor kız. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna <laughs> geldik. Videoyu beğenin, like atın. Bir de ne olun? <laughs> Abone olmayı unutma. Sizi çok seviyoruz. Çok çok bakın. <laughs> Hoşçakalın. Ya şunlara bak. Tiplere bak. Tipler. Bay bay. Ya.